Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Barbie mutfağını hazırlayacağım. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Sizlerle birlikte. Şöyle başlayalım. Önce buzdolabından başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada hem yemek ürünleri var hem de Ee, böyle tavalar, tencereler var. Ben bunları ayırayım. Sonra da videoyu açayım. Evet arkadaşlar, ben bunları ayırdım. Şimdi yerleştirmeye başlayabiliriz. Önce önce bunları ayıralım ki dolabımızdaki yiyeceklerimiz bozulmasın. Şimdi önce bir yumurtamız var. Onu şuraya koyuyorum. Sonra burada bir tane iki tane sütümüz var arkadaşlar. Zil mi çaldı? Yok, televizyondan gelmiş. Buzdolabımız düşecek. Allah, düşüyordu. Ben şunu bir sabitleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra şey yapayım. Sabitledim. Şimdi devam edelim. Yumurtamız buraya düşmüştü. Ha. Gelelim yumurtamızı koyalım. Sütümüz, diğer sütümüz nerede? Bir tane daha sütümüz vardı bizim. Heh, buradaymış.
Ben de sana hastayım oğlum, hayatım benim. Burada çiçek aranjmanları, masa düzenleri, davetiye örnekleri.
Bu arada arkadaşlar ben hastayım. Like atarsanız sevinirim. Bir tane kolayla fantamız var. Bunları da şuraya koyalım. İki tane portakal suyumuz var.
Alo merhaba canım. İsim neydi?
Bir tane dondu Bir tane dondurmamız var. Buraya kaçtı. Bunu buzluğumuza koyalım. Bir tane de buzumuz var. Buzluğumuzu kapatalım. Sebzeliğimizi açalım. Sebzeliğimize meyvelerimizi koyalım. Salçamızı yumurtamızın yanına, suyumuzu meyve suyumuzun yanına, reçelimizi en alta, peynirimizi de reçelimizin yanına. Şimdi kapatalım. Buzdolabımız tamamdır. Şimdi eşyalarını yerleştirelim. Daha fazla böyle bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi şu tarafı yerleştireceğiz. Açalım.
Olmaz. Sen dizi çek dizi.
Bir tane şeyimiz olacaktı, rulo kağıdımız burada.
Film çekeceğim diye heves yapıp macera yapma
Sonra bir tane
Ablandan öneri gibi kabul et. Yanlış tamam mı?
e, bakın şimdi e, ne yapacaktık biz? Şimdi konservelerimiz var, onları bulacağız. Bu neymiş, bir şey değil. Şöyle bir Türk kahvesi.
Sanatçılarla
Bir tane
Yalnız seni çok sevap boyam çok seviyorum.
bir tane bal. Bunları da koyalım.
Açıyorum işte, ne yapacaksın? Tutamıyorum şu çeneni, tutamıyorum şu çeneni.
Sonra şöyle bir tane çikolata, bir tane de balık.
Açalım kız, açıyorum.
Yeni abiciğim. Tam dişini yaparız bir şeyler.
Başınıza bela olacak mısınız?
Haddine mi abim benim?
Tamamdır, kapatalım. Şimdi buraya fırınımızın şeyleri.
Ee, öyle öyle yola gelecek abim. Hepimiz pişene kadar ne dayaklar yedik bu piyasada. Önce azıcık ağlar sızlarsın.
Allah.
Dayanamayacakmışsın gibi gelir.
Sonra bir tane de bulaşık makinemiz için.
Karşında anneni babanı kesseler.
Şimdi bir tane meyve püresi, renkli makarnalar.
İstiyor musun kızı abim benim?
Ahmet harika ya. Vallahi.
Ya sen de
Ay yok söyleme Tuğba.
Şimdi buraya geçelim.
Çıkalım mı ya vakit kalmadı.
Bir oyuncak ezem. Bunu kağıttan ben yaptım. Hesap makinesi. Bir tane de böyle bir tane bulaşık deterjanımız var. Şimdi bu rafa geçelim. Şimdi şu tepsi, ekmeğimizi tepsimize koyalım. Mikrodalgamıza koyalım. Şimdi burayı yapalım arkadaşlar. Şimdi tabaklarımızı açalım. Arkadaşlar evet şimdi Allah kamera şey oldu. Bunu da buraya koyalım. Koyalım. Bir tane pembeyle, iki tane pembeyle, bir tane bir adet pembe, bir, bir adet de mavi küçük şeyimiz var, yere düştü. Bir dakika ben onu alayım. Heh, aldım. Bunu da koyalım. Şimdi üstte tencereleri ayarlayalım.
Kabartlık mı yapıyorsun lan? Hesaplar açılmış diyorum. Senin üzerine ne vazife diyorum.
Vatandaşlık vazifesi. İnceledim. Gördüm ki Dün kasadan iki bin T L, bugün seksen T L uçup gitmiş. Kim verecek bunun hesabını?
Heh, evet yaptık. Şimdi bunu buraya koyalım.
Geceleri eve gidip yastığıma sarılıp Selahattin niye öyle dedi diye ağlayayım.
Bunun kapağı nerede? Heh, burada.
Ben tehdide, şantaja doymuş kişiyim. Efendi ol, kalbin adam ol, ümüğünü sıkarım.
Bunu buraya koyalım. Bir tane de pembe var. Bunun kapağı da buradaymış. Bunu da alalım koyalım. İki tane şöyle küçük tenceremiz var. Kırmızı. Bunları da buraya koyalım. Burayı da kapatalım. Şimdi bardaklarımız. İki tane beyazı niye koymadım arkadaşlar?
Maşallah Selahattin'in keyfi yerinde. Ben de dükkana girerken sandım reiste bir atışma oldu.
Bir tane bardağı, boş bardağımız. Bir tane de böyle bardağımız var. Sonra burada asmak için bir tavamız var. İki tane küçük kaşığımız var.
Halam söylemedi mi sana? Bu çocuk artık burada. İş edinmiş sağ olsun. Hesaplarda açık bulmuş kendi kendine.
Evet arkadaşlar, bunu da koyalım. Sonra arkadaşlar burada bu dolaba koyulacak. Burada kalmış.
Çalışkan, dürüst, titiz, namuslu, işgüzar insanları çok severim. O yüzden reisi
İki tane de ketçap mayonezimiz var. Bunları da buraya koyalım. Sonra tost makinemiz var. Bunu da buraya koyalım. Bu da yukarıya. Sabun da buraya. Evet, bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben hastayım. Bana bir destek yap istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.